Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün gerçekten garip bir şey yapacağım. Hidrolik presle bir şeyler eziyorlar. Ben de otosanayiye geldim ve ustalarla beraber, merhaba, selamun aleyküm. <laughs> Hidrolik preste bir ton şey ezeceğiz. Kaç ton basıyordu ustam bu?
Maksimum altmış ton. yüz ton diye yazıyorum ama altmış ton.
altmış ton. Vallahi herhalde bir elli tonu göreceğiz. Şu hidrolik pres işte. Bakalım neler basacağım. Sürpriz olsun. Mumu hidrolik presle parçalayacağım, bakalım nasıl bir görüntü çıkacak, çok merak ediyorum. Hadi başlayalım. Mumdan geriye hiçbir şey kalmadı. Wow. Acayip oldu ya. Aha, ipi burada. İp burada. Mumun geri kalan parçaları da burada. İçi toz toz oldu. Garip. Aha, biraz da buraya yapıştı prese. Ana. Vay be. Sıra geldi Play-Doh'a. Şöyle yerine oturtalım iyice. Ve yine yavaşça bastıracağım. Geliyor hidrolik pres. Kutudan bilerek çıkartmadım. Bakalım ne olacak. Kutuyu da merak ediyorum. Anam, patlar mı bu? Aha. Dil çıkardı resmen. Kaçıyor Play-Doh. Kaçtı. Öyle kaçmak yok. Şimdi tamamen yok edeceğim onu. Hadi bakalım. Aha. Şey büyüdü. Kapak büyüdü. Baksanıza, içi gözüküyor. Ve en son artık tıraş köpüğüne geldi sıra. Ulan bu çok heyecanlı.
Oo, mis gibi tıraş köpüğü koktu. Hızlanalım biraz. Anam patlar mı acaba bu? Oh! En son patladı. Millet, geri kalan bu kadar. Gördünüz mü? Anam düştü. Evet arkadaşlar, gördüğünüz hidrolik pres acayip bir şeydi. Belki ileride bir tane daha böyle video çekerim. Ne ezmemi isterseniz onu aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Buraya tıklayarak da kızgın top videolarımı izleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın kanalıma lütfen. Hoşçakalın.